Gençler merhabalar. 5. gün 2. dersteyiz. Bölme bölünebilmenin kaldığımız yerinden devam ediyoruz arkadaşlar. 8 tane soru çözmüştük. Şimdi toplamda 17 sorumuz var. 9 soru da şimdi çözeceğiz arkadaşlar ve çok güzel sorular çözeceksiniz. Kitabımız arkadaşlar ENS Plus video ders kitabı ve aynı zamanda soru bankası tüm işler kitabelerinden alabilirsiniz. Hadi bakalım başlıyoruz ya da devam ediyoruz kaldığımız yerden. 9 numaradayız. Bak demiş ki 2AB 2 4 basamaklı sayısının 19 ile bölümünden kalan 4 ise 3AB1 4 basamaklı sayısının 19 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi gençler bu sayıyla bunun arasında nasıl bir alaka var? Bakın şimdi 2AB2 sayısı. Şimdi binler basamağındaki 2'yi 3 yapmak için sayıya 1000 eklemişsiniz. Birler basamağındaki 2'yi 1 yapmak için sayıdan 1 çıkartmışsınız. 1000 ekleyip 1 çıkartmışsınız ve böylece aslında 2AB2 sayısına 999 eklemişsiniz. 3AB1 sayısı oluşmuş. Yani 3AB1'in yani bunun 19'a bölümünden kalanı sormak aslında bunun 19'a bölümünden kalan sormak anlamına geliyor. Yani size aslında 2AB2 artı 999'un 19'a bölümünden kalanını soruyor. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz ki bu sayının 19'a bölümünden kalan 4 olduğu için bunun yerine 4'ü kullanabiliriz değil mi? Bir önceki derste bunu detaylıca izah etmiştik. Yani sayının kendisinin yerine kalanını kullanabilirsiniz. Ne zaman? Aynı sayıya bölme durumunda. Tamam mı? Bak unutmuyorsunuz. Pekala şimdi gençler bakın 4 999 daha 1003 yapar. 1003'ü böleceğim 19'a. Kaç kere var? 100'ün içinde 19 5 kere var. 95. Kalan buradan 5 53. 53'te 19 5 kere var. 90 45. 5 kere var diyorum, özür dilerim. 2 kere var 38. Çıkarttığınız zaman 15 kalacaktır. İşte sizin cevabınız buradan 15 yapar. Tamam mı? Gel bakalım şimdi 10'a. 10. soruda x, y 2 basamaklı sayısının 15 ile bölümünden kalan 11 ise x, y 32 4 basamaklı sayısının 15 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi gençler bakın x, y 32 denilen sayı nedir? X, y 0 0 artı 32'dir. Yani bu 100 çarpı xy artı 32'dir görüyorsunuz ki. Öyle değil mi? Çünkü bunu biz nerede öğrenmiştik arkadaşlar? Bakın bir önceki konumuz sayı basamakları gruplandırarak çözümleme inanılmaz önemli demiştim arkadaşlar. Burada da karşımıza çıkıyor. Yani her yerde karşınıza çıkacak bu gibi bilgiler. Önemli dediğim her şey sizin karşınıza bir yerlerde çıkacak. Onun için dediğim her şeyi arkadaşlar dikkatli dinlemeniz lazım, tamam mı? Hadi bakalım şimdi bakın 100xy artı 32. Şimdi xy'nin 15'e bölümünden kalan 11 ise adam diyor ki 100xy artı 32'nin 15'e bölümünden kalanını soruyor. Ben bu xy dediğim ifadeye ne diyeceğim? 15'e bölümünden kalan 11 olduğu için bunun olduğu yere gençler 11 diyeceğim. 11 ile 100'ü çarptım 1100. 32'ye ekledim 1132. Böldüm bunu 15'e. Şimdi tek yapmam gereken bölme. Peki şimdi 113'te 15 kaç kere var arkadaşlar? 7 kere var. 105 yapar. Kalan buradan 8'dir. 82, 82'de 15 5 kere var. 5 ile 15 çarptınız 75 yapar. Kalan buradan 7'dir. Yani cevabınız gençler ne olacak? 7 olacaktır. Tamam mı? Peki şimdi bakın 11. soru. Güzel bir sorudur bakın arkadaşlar. Burada birazcık da geometri bilgisi işin içerisine girecek. Koni şeklindeki su deposundan günlük 7 ton su harcanmaktadır. Tamam. Yüksekliğinin 3'te 1'i su dolu bu depoya yeni su eklenmeden kullanıma başlandıktan birkaç gün sonra 2 ton su kalmıştır. Tamam. Buna göre deponun tamamı su ile dolu iken aynı günlük su tüketimine devam edilirse ve hiç ekleme yapılmazsa en son dibinde bir sonraki güne yetmeyecek kadar kalan su kaç tondur? Bak karmaşık bir yapıya benziyor şimdi. Adım adım gidelim gençler. Şimdi günlük 7 ton su harcanıyor. Ve yüksekliğinin 3'te 1'i dolu. Yani şurası 3'te 1 yükseklikte gördüğünüz gibi. Şu yükseklikler bakın şunlar birbirine eşitmiş. Tamam mı? Şimdi 7 ton su harcaya harcaya gittiğimiz zaman en son 2 ton su kalmış buradaki sudan. Demek ki buradaki sayının 7'ye bölümünden kalan, buraya A dersem A'nın 7'ye bölümünden kalan 2'dir. Yani 7 eksilte eksilte gittiğimiz zaman en sona 2 kalıyorsa bunun anlamı bunun 7'ye bölümünden kalanın 2 olduğudur. Şimdi gençler şöyle konuşalım bakın. Bize demiş ki deponun tamamı su ile dolu iken aynı günlük su tüketimine devam edilirse ve yine 7 ton 7 ton tüketirsek kaç ton su kalır diyor bize. Şimdi arkadaşlar bakın geometriden şöyle hatırlayın. Bakın benzerlik dediğimiz bir şey vardır değil mi? Mesela şu. Bununla bunun oranı. Yani 1'in 3'e oranı. Bir bölgenin 3 bölgeye oranı. Şimdi 1 bölü 3. Buna benzerlik oranı diyoruz biz. Benzerlik oranı. Şimdi şöyle bir not alacağım. Arkadaşlar şekillerde, geometride şekillerin alan oranı benzerlik oranının karesidir. Benzerlik oranının karesidir. Hacim oranı Hacim oranı benzerlik oranının kübüdür gençler. Şimdi burada alan değil hacim, yani kapasite burada geçerli. Onun için arkadaşlar 1 bölü 3'ün kübü nedir? Hacim oranıdır. 1 bölü 3'ün kübünü aldığınız zaman 1 bölü 27 yapar. Yani ne demek oluyor hocam bu? Mesela buradaki hacim A ise demek ki tamamının hacmi, kapasitesi 27A'ymış. 1 bölü 27 olması için. Tamam mı? Peki A'nın 7'ye bölümünden kalan 2 ise tamamının 27A'nın 7'ye bölümünden kalan kaçtır? Bunu sorguluyoruz biz. Onun için 27A'nın 7'ye bölümünden kalanı bulacaksak A'nın 7'ye bölümünden kalan 2 olduğu için bu A'nın yerine 2 yazarsam aslında 54'ün 7'ye bölümünden kalanı bulmam yeterli olacak. 54'ün içinde 7, 7 kere var. 7 kere 7 49. Kalan buradan kaçtır? 5'tir. İşte sizin cevabınız 5 olacaktır arkadaşlar. Tabii ki geometrisi sıfır olan, hiçbir fikri olmayan öğrencilerim de olabilir. Ama bu soruyu not edin arkadaşlar. Geometriyle alakalı çalışma yaptığınız zaman tekrar dönüp bakarsınız. Şimdi siz diyorsunuz ki ya işim gücüm yok da dönüp buna, işte arkadaşlar işim gücüm yok da dönüp buna mı bakacağım demeyen öğrenciler başarılı olan öğrenciler oluyor. Eğer siz üşengeç davranırsanız, bu dediğimi dikkate almazsanız, onu öğrendikten sonra ya böyle bir şeyler vardı, not ettiğim yerlere gidip bir bakayım demezseniz arkadaşlar bu iş olmuyor. Artık bu sınav arkadaşlar detay sınavı, detay. Detay gören, detay çalışan, ince ince notlarını alan ve harfiyen denilenlere uyan, istişareye ayak uyduran öğrencilerin kazandığı bir sınav. Emin olun, tamam mı? Bunu yapacaksınız yani. Peki 11. soruya geliyoruz. 11. soru. Şimdi bize demiş ki 7K artı 4 biçimindeki bir sayı 3 ile kalansız bölünebildiğine göre 21'den küçük K pozitif tam sayısı kaç tanedir demiş bize. Arkadaşlar bakın, 7K artı 4'ü siz 3'e tam böldüğünüz zaman kalan 0 çıkıyormuş. Şimdi 7K artı 4 ilk olarak hangi sayıyla 3'e bölünür? Hangi sayıyla? Bakın 1 verirseniz olmaz. 2 verirseniz 14 oluyor. Bak 2 kere 7 14, 4 daha 18 oluyor. Peki söz konusu 3'e bölünmesi ise ilk 2'yi verdiniz ya, verdiniz. Bundan sonrasını düşünmeyin. 3 arttırarak gideceksiniz. Tamam mı? 3 arttır 5, 3 arttır 8, 3 arttır 11, 3 arttır 14, 3 arttır 17, 3 arttır 20. 21'den küçük dediği için 20'de bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanedir arkadaşlar K pozitif sayısı, tamam mıdır? Evet, böylece diğer sayfaya geçiyoruz. Son sayfamızdayız. Hadi bakalım.
13. sorudayız. Demiş ki olduğuna göre x ile y'nin çarpımının 5'e bölümünden elde edilen kalan kaçtır diyor gençler bize. Şimdi arkadaşlarım bakın x'i 10'a bölmüşsünüz 2 kalanını vermiş. Y'yi 15'e bölmüşsünüz 3 kalanını vermiş. Değil mi? Tamamdır. Şimdi x ile y'nin çarpımının 5'e bölümünden kalan. Şimdi sizin x dediğiniz 10 çarpı m artı 2. Y dediğiniz 15 çarpı n artı 3. Arkadaşlar şimdi bakın biz bunların tek tek 5'e bölümlerinden kalanını bulsak, yani 10m artı 2'yi 5'e böldüğünüz zaman bakın bu 10m kısmı tam bölünüyor. 2 buradaki kalandır işte. 15n artı 3'ü 5'e böldüğünüz zaman bu 15n kısmı tam bölünüyor. Kalan buradaki 3'tür işte. Şimdi biz bunların çarpımlarını böleceksek x ile y'nin çarpımının yerine kalanlarının çarpımını kullanabilirsiniz. Yani 2 ile 3'ün çarpımını kullanıp 5'e bölüyorsunuz. Bu da 6 yapıyor tabii ki. Yani 6'yı 5'e bölüyorsunuz. Kalan buradan 1'dir diyeceksiniz. Yani cevabınız 1 olacaktır. 5 şıkkı, tamam mı? Peki gel bakalım 14'e. 14'te arkadaşlar bakın bize diyor ki M'yi 3'e böldük, 2 kalanını veriyor. 45'i M'ye böldük, 3 kalanını veriyor. Bölme işlemlerine göre M pozitif tam sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi gençler M öyle bir sayı ki şimdi 2'ye 3'e bölündüğü zaman 2 kalanını verecek. 45'te M'ye böldüğüm zaman 3 kalanını verecekse aslında şu. 3 kalanını veriyorsa siz 45'ten 3'ü çıkarın. 42, M 42'yi tam bölecek. Tam bölecek. Çünkü 45'e bölünce 3 kalanını veriyorsa arkadaşlar tam bölmesi lazım burada, değil mi? Şimdi bak 3'e böldüğüm zaman da 2 kalanını verecek ve rakamları toplamı dediği için de ben anlıyorum ki hani 2 basamaklı bir sayı. 2 basamak sayılardan 42'yi bölenler hangileridir arkadaşlar? 42'yi bölen 2 basamaklı sayı 14 var, 21 var, 42 var. Bunlardan hangisinin 3'e bölümünden kalan 2'dir? Sadece 14'ün arkadaşlar. Diyor ya sade küfte diye adam. <laughs> Sadece 14 gençler. Sadece 14'tür. Rakamlarının toplamını istiyor. Pardon. 1 ile 4'ün toplamı 4 ile 1 eşittir kaç yapar? 5. <laughs> Böyle karşımıza bazen denk geliyor arkadaşlar. Sade küfte. <laughs> Şimdi 15. soruya gelelim. A sayısı N, N artı 2 gibi ardışık iki tek sayının çarpımına eşittir demiş. Tamam.
A sayısı kaça eşittir diyor bana. Şimdi x ile y'nin toplamı 32. Şimdi gençler bakın. Biz A sayısını bak x ile y'nin toplamı 32. A sayısı bu ikisinin çarpımına eşitmiş. Yani n ile n artı 2'yi çarptım ve n'e bölmüşüm. Düşünsenize. Zaten n bunun çarpanı, n artı 2 şu diğer ifadedir. Bu. Peki n ile n artı 2'yi n artı 2'ye bölmüşüm. Bunu n artı 2'ye bölerseniz burası n yapar. Şudur. Değil mi? Evet. O zaman bak bu ikisini n artı 2 ile n'i topladığım zaman bu x oluyor gençler. Bakın bu x oluyor. Bak buradaki x olmuş oluyor. Buradaki de y olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Bu a'ydı zaten bak. A n çarpı n artı 2, a n çarpı n artı 2. N'e böldünüz n artı 2 bölüm. N artı 2'ye böldünüz n'dir buradaki bölüm. Bu ikisini toplayınca bu 32 oluyormuş. Böyle diyor bize. Tamam mı? Şimdi bu ikisini topladığım zaman 2n artı 2 32 ise 2'yi bu tarafa salladın. 2n 32'den 2 çıktı 30 yaptı. N eşittir 30'u 2'ye böldüm 15 yaptı. N 15 ise bize A sayısını soruyor. A sayısı n ile n artı 2'nin çarpımıydı hani. A dediğimiz 15 ile 17'nin çarpımıdır arkadaşlar. Bu da kaç yapar? 255 mi yapıyor? Evet. 255 yapacaktır. Cevabınız arkadaşlar böylece 255'tir. Tamam mı? Evet, sağ tarafa geçiyoruz ve son sütundayız. Sağ sütun, son sütun. Hadi bakalım. Evet gençler 16'dayız. Diyor ki NK pozitif tam sayılar olmak üzere. Bak şunun değerini şöyle hesaplıyormuşuz. N sayısı K sayısına tam bölünüyorsa böl diyor. Böl ve sonucu söyle. Ama N sayısı K sayısına tam bölünmüyorsa sonucu 0 olarak kabul et diyor bana. Örnek veriyor aşağıda bakın. Örnek diyor ki mesela 10 ve 2. 10 2'ye bölünüyor mu? Evet. O zaman böldüm ve 5 çıktı. Ama 10 3'e bölünmüyor. Bölünmediği için de bunun sonucunu 0 olarak kabul ediyor görüyorsunuz ki. Tamam. Şimdi burada bu ikisini toplamış sonuç 10 yapmış ve buna göre n sayılarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi 3 tane ihtimal düşüneceğiz. 1. Birincisi n 2'ye bölünsün ama 3'e bölünmesin. Onun için burayı 0 kabul edelim. Yani n sayısı 2'ye bölünsün ama 3'e bölünmeyen bir sayı olursa n'i 2'ye böldük, 3'e bölünmedi, bunu aldık. Bunun sonucu 10'dur dersek 2'yi karşı tarafa attığınız zaman n eşittir 20 olur. İnceliyorum, gerçekten dediğimiz gibi mi? Evet, 20 2'ye bölünüyor ama 3'e bölünmüyor. Tamam, bunu kabullendiniz. İkinci durum ise n 3'e bölünsün, 2'ye bölünmesin. Yani ilki 0 olsun.
3'e bölündüğünü varsayalım. Sonuç 10 çıkıyorsa n eşittir buradan 3'ü karşı tarafa at 30 yapar. Şimdi dediğimiz gibi mi? Hayır, dediğimiz gibi değil. Çünkü 30 sayısı 3'e bölünüyor. Evet ama 2'ye de bölünüyor. Biz oysa ki 2'ye bölünmesin demiştik. Onun için bu olmadı. Üçüncü ihtimale geliyoruz. N her ikisine de bölünsün. Yani n sayısı 2'ye de bölünsün, 3'e de bölünsün ve bunların toplamı da 10 yapsın desek paydalarını eşleyelim. 3 ile 2 ile topladık 5n bölü 6 eşittir 10 dedik. At bunu karşı tarafa 5n eşittir 60, n eşittir 60'ı 5'e böl. Kaç yapar? 12. Bakın 12 evet 2'ye de bölünüyor, 3'e de bölünüyor. Yani bir 20 bir de 12. 20 ile 12'nin toplamı 20 artı 12 eşittir 32 yapar. Cevabınız C şıkkıdır gençler. Peki son sorumuz gençlik. Bakın şimdi diyor ki bize bir çiçek üreticisi gülleri beşerli demetler haline getirip satmaktadır. Ne güzel gül. Ürettiği gülleri beşerli demetler haline getirince 3 gül arttığına göre üretimi 7 katına çıkarırsa ve aynı sistemde tüm demetleri satarsa elinde en son kaç gül kalır demiş. Arkadaşlar bakın şimdi beşerli demetler haline getirip satıyor ve beşerli demetler haline satınca 3 gül artıyorsa bu demetlerin içerisinde arkadaşlar gül sayısı 5'in katından 3 fazla. Yani 5'e bölünce 3 kalanını veren bir sayı. 5 çarpı k artı 3. 5'in bir şeyle çarpılıp 3 eklenmiş hali gibi düşünün. Şimdi bunun 7 katına çıkarırsak diyor. 7 katına çıkaracakmışım. 35K artı 21 yapar. Ve yine beşerli demetler halinde satarsak bunu diyor. Tamam, ben bu 35K artı 21'i bölecekmişim 5'e. Arkadaşlar şimdi bakın bu 35K 5'e zaten bölünüyor. Sizin buradaki 21'i bölmeniz yeterlidir. 21'i 5'e böldüğünüz zaman da bir kalanını verir. Yani cevabınız 1'dir. Bu parça bölünüyorsa bununla uğraşmanıza gerek yok. Şunu böleceksiniz sadece. Cevabınız böylece arkadaşlar 1'dir. Arkadaşlar böylelikle 5. gün 2. dersimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bölmeleri yaptık. Bundan sonraki günkü derslerimizde bölünebilme kurallarını göreceğiz ve bir üst kademeye çıkacağız. Daha sağlam soruları orada da göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi sıkı sıkıya takip edin. Aman diyeyim kaçırmayın arkadaşlar. Yarınki dersimizde de yani bir gün sonraki dersimizde de arkadaşlar bölme bölünebilme konusunu bitirdikten sonra dediğim gibi soru bankalarından bütün soruları parçalayacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın gençler.